Birinci soruya bakalım. Şekildeki 12 eş üçgenden oluşmuş yıldızın üçgenlerinden 3 tanesi sarıya boyanmıştır. Boyalı üçgenlerin alanları toplamının yıldızın tüm alanına oranının karekökü A. Boyalı üçgenler 3, tüm üçgenler 12. Bunun karekökü A'ymış. Boyalı olmayan üçgenlerin alanları toplamının 9, boyalı olan üçgenlerin alanları toplamına yani 3'ün oranına karesi de B'ymiş. Bize A artı B toplamı soruluyor. Şu 1 bölü 4'tür. Karekök 1 bölü 4 de 1 bölü 2'dir. A 1 bölü 2'dir. 9 bölü 3 3. 3'ün karesi 9'dur. Dolayısıyla B de 9'dur. A artı B toplamı 9 artı yarım 9,5 D şıkkı olarak bulunur.